Canlı görüntüler de geliyor bir yandan, yine dumanlar yükseliyor Gazze'den.
Bunu sağladı diye düşünüyorum. Evet.
Ee, yani operasyonlar durdu ama herhalde durmadan yine bir e, son bir vuruldu. Çünkü
Yaparlar onu. Yani son, yani bu akşama kadar belki bu tür görüntüleri çok yoğun olmasa da bunu göreceğiz. Yani onlara gerekçe vardır. İşte yine bir, bir Hamas komutanı ya da operatifi onları tespit ettik vesaire e, yaptık e, diye bu tür şeyler e, yani azalsa da e, olacaktı. Daha sonra da yani ateşkes hani yürürlüğe girdi şu anda.
evet.
E, işte İsrail de onayladı akşam vakti vesaire. Hani o yirmi dört saatlik süreçte başlayacak artık e, ateşkesten şey e, sonra. E, burada da bu ihlalleri e, göreceğiz diye ben e, düşünüyorum. Bir de tabii e, Türkiye'nin hakikaten bundan sonraki pozisyonu, şimdi çok net olarak şu anda imzalanan anlaşmanın detaylarını bilmiyoruz. E, ileriye yönelik bu daha sonraki maddelerle ilgili de bir takım görüşmeler yapıldı mı, yoksa hakikaten dört beş maddeyle sınırlı mı kalındı? Daha sonra mı bunlar ele alınacak?
Yani Türkiye'nin pozisyonu çok önemli. İbrahim Kalın da dün işte nihayet ermeden bir gitti. Ee, burada masadaki ağırlığımızın e, netliğini gösteren bir fotoğraftı, görüntüydü aslında.
Tabii. Yani şöyle de bir şey var.
Bir kez daha.
Yani e, Hamas bir şekilde e, eski tecrübelerine dayanarak e, bence hani o anlamda Türkiye'ye Katar ve Mısır'a göre daha fazla e, güveniyor ve daha güçlü olduğunu bu anlamda düşünüyor. E, Trump da biliyor Türkiye'nin e, o konuda e, Hamas üzerindeki etkisini.
Peki.
Bunların hepsi birleşince bu noktaya e, gelindi. E, yoksa Türkiye hani o masada bu şekilde olmazdı.
Evet, Murat Şaner, size sormak istiyorum. Türkiye'nin pozisyonunu siz nasıl e, yorumlarsınız, ağırlığını? Hem de e, Hamas burada gerçekten ciddi bir fedakarlık yaptığı yorumları yapılıyor. Çünkü bak, bakacak olursak açıklamalara, e, maddelere çok bir e, büyük bir kazanım yok. Oradaki akan kan dursun diye Hamas ciddi bir fedakarlık yaptı deniliyor. Siz ne dersiniz?
Ee, ben de o fikre yakınım açıkçası. Yani e, Hamas'ın bir e, fedakarlık yaptığını düşünüyorum. E, ve sonrasında tabii e, Mete Bey'in de ifade ettiği gibi aslında Türkiye'nin rolüyle Hamas, e, İsrail nezdinde de diplomatik anlamda meşruiyet kazanmış bir aktör. Ama tabii Hamas'ın sürdürülebilirliği ne durumda olacak? Yani en azından hukuki bir aktör olarak, siyasi bir aktör olarak var olabilecek mi? Bu ciddi bir soru işareti. Tabii bir de e, İsrail'in şöyle bir söylemi de var. Yani Hamas artık sadece Hamas değil. Yani oradaki siviller ya da herkes, Gazze'lilerin hepsi Hamas'ın mensubu gibi e, algılanıp e, daha sonrasında saldırıya maruz kalıyorlardı. Bu anlamda e, Hamas'ın en azından siyasi anlamda attığı bu adım ya da bu ateşkesi imzalaması evet önemli bir e, önemli bir adım olarak yorumlanabilir. Ben Türkiye'nin rolünün devam edeceğini düşünüyorum ve Mete Bey'in de ifade ettiği gibi aslında Türkiye'nin güçlü bir aktör olduğunu düşünüyorum ama Türkiye tabii bu diplomatik süreçlerden bir şeyler de kazanmak zorundadır. Ben öyle düşünüyorum. Yani e, bir kazanım elde etmesi gerekiyor. Şunu kastediyorum. Şu son dönemde özellikle Suriye'de e, S D G'nin etki, etki kazandığını biz e, görüyoruz. Yine İsrail'in e, Şara yönetimine karşı olan tutumundan tutumunu da biliyoruz. Yani rahatlamış, güvenliğini göreli olarak sağlamış bir Suriye, pardon İsrail acaba Suriye'de nasıl bir politika yürütecek? İsrail'in bu politikaları e, Türkiye'nin güvenliğini ne kadar etkileyecek? Bu da önemli. Türkiye'nin bu anlamda da önemli adımlar atması gerekiyor. Yani bu tabii ki arabuluculuk çok çok önemli ama e, Türkiye'nin çıkarları da bu anlamda önemli. E, sadece normatif ya da ahlaki etik düzeyde değil, e, jeopolitik anlamda da Türkiye'nin İsrail kaynaklı risklerden e, aslında kurtulması ya da daha azaltması gerekmektedir.
Peki İsrail'in politikalarına bakacak olursak önümüzdeki süreçte yani bunun böyle olabileceğini siz düşünüyor musunuz? Mesela bir de Suriye meselesi var. Şimdi Gazze meselesine bağlantılı olarak şimdi burada bir ateşkes sağlandı. Odağımı oraya yönelteyim ya da Ürdün'e yönelteyim ya da Lübnan'a yönelteyim e, de diyebilir mi? İsrail'in bu potansiyeli var.
Var. Yani İsrail böyle bir e, devlet. Yani devlet aklı bu şekilde çalışıyor. E, yani sürekli istikrarsızlıklar ve kaos üzerinden besleniyor.
Hı hı.
E, şu anda kendisi rahat etmediği müddetçe bu saldırılar devam edecektir. Suriye'de de devam edecek. Hatta yakın dönemde Lübnan'da da beklenebilir benzer saldırılar. Tabii burada Türkiye'nin güvenliğini nasıl etkileyeceği burada çok çok e, önemli.
Kendisi nasıl rahat edebilir? Kendisi rahat etmediği sürece bu operasyonlara devam eder dediniz ama zaten e, planları bitmeyen bir ülke İsrail. Kendisi nasıl rahat edebilir?
E, bütün Orta Doğu'nun e, aslında İsrail yanlısı ya da güvenliğini İsrail'e göre e, tehdit etmeyecek raddeye gelmesi gerekiyor. Yani e, bu İbrahim Anlaşmaları var ya, İbrahim Anlaşmalarının Orta Doğu'nun tamamında olması e, ve İsrail'in buna kani olması yeterli olur. Ama tabii bununla alakalı bir kriter de yok. Yani bu yirmi maddelik barış planında bile muğlaklıklar varken e, büyük bir Orta Doğu barışını İsrail'i e, tırnak içerisinde rahat ettirmek çok kolay olmayacaktır. E, ve yakın çevresindeki aktörlerin güçsüz kalması, e, İran örneğinde olduğu gibi, yani İran'ın da zayıflaması İsrail'in çıkarlarına hizmet edecektir. Ve İsrail'le e, iyi geçinen, İbrahim Anlaşmalarına uyan her aktör İsrail açısından makbuldür. İşte Ürdün aynı şekilde e, benzer bir örnek olarak verilebilir.
Hı hı.
Mesela İran'la alakalı benim aklıma şu geliyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz İslam devriminden önce yani İran'la İsrail ilişkileri çok üst düzey değildi ama e, ortak e, ortak politikalarını yürüttüğünü görüyoruz. En azından Sovyet karşıtlığı ya da çevreleme politikası çerçevesinde ortak hareket ettikleri görülüyordu. Mesela böyle bir İran'ı tercih edecektir İsrail. Yani daha açık ifade etmek gerekirse İran'da e, olası bir rejim değişikliği, daha batı yanlısı bir iktidarın gelmesi İsrail'i rahatlatacaktır. Yani çevresindeki bütün aktörlerin güçsüz ve İsrail yanlısı olması İsrail güvenliği açısından önemlidir.
E, burada Suriye'de tabii bize de çok ilgilendirdiği için Suriye'de e, son dönemde tabii e, Suriye ordusuna S D G'nin saldırması vesaire hepsi birbirine ilişik konular. E, orada mesela e, bazı nokta Süveyda'da özellikle İsrail'in kışkırtmacılığı, oradaki hassas uçları kaşıdığı yönünde işte bilgiler var. Mesela orada oraya da yoğunlaşma ihtimali var mı? Bu çünkü doğrudan Türkiye'nin milli güvenlik meselesi kapsamına giriyor bu sefer.
E şüphesiz ki yani rahatlamış, daha doğrusu Gazze'de, Gazze'deki kendine göre olan sorunu çözmüş olan İsrail'in Orta Doğu'da diğer coğrafyalara odaklanması tabii ki beklenecektir. Yani kendi güvenliğini kendi devlet aklınca sağlamak için. E, tabii bu aşamayı Trump Orta Doğu barışı için önemli bir adım olarak görüyor ama e, Orta Doğu barışı için daha çok e, adımların atılması gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü İsrail'in devlet aklı biraz e, sosyolojide şöyle bir kavram vardı, istisna hali diye. Carl Schmitt'in ifadesi. Yani burada egemen olan gücün kendisi için neyin güvenli olup olmadığına karar vermesi. Tabii bunu e, çok muğlak bir ifade. Bu İsrail devlet aklı da bununla çalışıyor. Dolayısıyla yakın dönemde böyle bir istikrarsızlığın yaşanması ve Türkiye ile İsrail'in de dolaylı olarak Suriye'de karşı karşıya gelmesi tabii ki beklenebilir. Zaten benim kastettiğim nokta oydu. Yani Türkiye'nin arabuluculuk çabaları e, takdire şayan, çok önemli. Yani insanlık dramını ortadan kaldırmak için çok önemli bir adım. Güvenilir de bir aktör ateşkes için. Ee, ama Türkiye'nin tabii Orta Doğu'daki çıkarlarını da öncelemesi ve Suriye'deki beklentilerini İsrail'e net bir şekilde ifade etmesi de gerekiyor.
Peki e, Mete Çubukçu, son artık iki dakikamız, son sözü de e, size vermek isterim. Şimdi Gazze'nin yönetimi ve İsrail'in tamamen çekilmesi için yeni görüşmelerde olur mu?
İki dakika için zor bir soru ama.
Olacak ama tabii bu, evet, e, hızlıca şey yapayım. Yani bu ilk bölüm, hep bahsediyorum ya, bir yirmi anlaşmanın üç dört maddesi e, diye barış anlaşmasının e, ilk adımı, girizgahı e, diye bunlar yolunda giderse, e, tabii ortada yani söz, söz konusu ortada olunca, söz konusu İsrail olunca e, öyle hani iki kere iki dört olmayabiliyor. Ama bir süreç şey yaptı, e, başladı. Oraya e, geçmek için bu sürecin ne kadar başarılı olup olmadığına bakmak gerekecek. Tarafların ne kadar hakikaten buna uyup uymadığına e, bakmak gerekecek. Eğer burada e, bahsedilen e, konular e, işte rehine takası, mahkumların bırakılması, efendim e, İsrail askerlerinin belli bir noktaya kadar Gazze şeridinin e, içinde ama e, denizden karaya doğru e, çekilmesi.
O sarı hat.
Bunlar gerçekleştiği zaman e, diğer maddelere de e, geçilecek. Daha zorlu, daha uzun e, erimli ve hakikaten bir noktaya e, varacak e, maddeler. E, kolay mı? E, değil e, ama sonuç olarak e, yetmiş bine yaklaşan ölü, yani yüz bine belki yaralı, yüzde doksanı tahrip olmuş bir yer için e, artık bu noktanın bir nefes olması çok çok e, önemli diye e, düşünüyorum.
Daha adaletli, daha insancıl koşullarda yaşayan Filistinleri, Gazze'lilerin haberlerini paylaşmak istiyoruz bizler de elbette.
Evet. İnşallah.
Bu ateşkesin bir barışa evrilmesi dileğimiz.